Selamlar.
Selam arkadaşlar, ben Closer.
Hepinize merhaba, ben Elwind.
Herkese selam arkadaşlar. iki bin yirmi Dünya Şampiyonası'na özel bol ödüllü EleGeçir etkinliğinde ilk görevi sizlere ben vereceğim.
Ele Geçir'in ikinci görevi için karşınızdayım.
Yeni Ele Geçir görevinde Runeterra'nın derinliklerine yolculuk ediyoruz.
Dünya Şampiyonası devam ederken sizi geçmişe götürmek istiyorum.
Yeni ele geçirme görevi için kostümlere odaklanıyoruz.
Bir sonraki ele geçirme görevinizde
bu çocuğu alır yürürdüm dediğimiz e-sporculara odaklanacağız.
Bu ateşi kaybetmeyelim.
Yeniden hayallerimize odaklanıyoruz.
Bugünkü ele geçir görevinde geçmişe gidiyoruz.
Hayal gücümüzün kapılarını ardına kadar aralayacağız.
Takımımızda olduğu zaman içinizi rahatlatan, yüzünüzü güldüren, kesin bu maçı aldık dediğiniz şampiyon hangisi?
E doğal olarak pentalarla ilgili.
Konumuz yine dereceli maçlar.
Benim iki tane var. Bebeklerim resmen bunlar.
Sizler de e-sporun sizin için ne anlama geldiğini ele geçir,
ele geçir, hashtag ele geçir
ele geçir,
ve Worlds iki bin yirmi,
Worlds iki bin yirmi,
Worlds iki bin yirmi
Worlds iki bin yirmi
hashtagleriyle Twitter'da paylaşın. Bizim en beğendiğimiz yirmi paylaşımın sahibi sekiz yüz kırk R P'nin yanında büyük ödüle ulaşmak için liderler tablosunda da puanları toplayacak. Neler paylaşacağınızı gerçekten çok merak ediyorum. Görüşmek üzere.